Merhaba, Basına Röportaj Vermek isimli serimin bugün 3. bölümünü çekiyorum. Haber Global'dan Enes Geyikber'e röportaj verdim evde. Bu onun ön videosu, giriş videosu. Haber yayınlanınca son kısmı haberi de koyacağım. Zaten izlersiniz hem Haber Global'dan hem de benim videomdan. Şimdiden iyi seyirler diyorum. Devam edin izlemeye. Şöyle bakalım nasıl çıkıyoruz. İyi çıkıyor muyum? İlk başta eserin konumuyla ilgili bir bilgi vermek istiyorum. Eser, eski adı Hacı Musluk Sokağı olan, günümüzdeki adı ise Cemal Nadir Sokak olan Fatih ilçesinin Eminönü bölgesinde bulunmakta. Eser zaten ismini sokağın eski adı olan Hacı Musluk'tan alıyor. Böylelikle Hacı Musluk Sarnıcı oluyor. Sarnıç 1078 yılında inşa edilen Karamanos Sarayı'nın bir alt mahzeni ya da sarnıcı olduğu tahmin ediliyor. Genellikle Doğu Roma saraylarında, günümüzdeki adıyla Bizans diye geçiyor, aslında Doğu Roma'dır onun. Sarayların altına sarnıçlar inşa ediliyordu. Bunlar saraya gelen suyun depolandığı alanlardı. Bu da o sarnıçlardan bir tanesi. İstanbul'da bunlardan onlarca var. Birçoğu yok olmuş. Günümüzdekiler ise korunuyor. Bazıları müze olmuş. Ama bu gibi birkaç tane daha sarnıç var. Onlar hala kurtarılmayı bekliyor. Bu sarnıç günümüzde kağıt toplayıcıları tarafından bir depo olarak kullanılıyor. İçine kimin girip çıktığı belli değil. Zaten önünden belli oluyor. Önünden insanlar geçmeye korkuyor. İçine girmek ise ayrı bir tehlike. İçine girerseniz başınıza bir şey gelebilir. Belki çıkamazsınız. Daha önce İstanbul surlarında bu çok yaşandı. Surlara girip çıkan vatandaşlarımızın bazılarının başına çok ciddi olaylar geldi. Hatta ölümler dahi oldu. Bu tarz tarihi eserlerimizin korunup bir müze ya da sergi alanına dönüştürülmesi gerekiyor. Burası için de benim önerim var. Eminönü'nün tarihini anlatan bir müze yok maalesef. Burayı Eminönü'nün tarihini anlatan bir müzeye çevirirsek hem vatandaşlarımız hem de turistler Eminönü bölgesinde hangi tarihi eserlerin olduğunu öğrenir. Buraya bir turistik çekim merkezi yaparız böylelikle. Mesela günümüzde çoğu insan Eminönü'nü geziyor ama Eminönü Camii ve Mısır Çarşısı'ndan başka Eminönü ile ilgili herhangi bir şey akıllarına gelmiyor. Burası hem restore etmiş oluruz, kurtarmış oluruz ve halka açarız. Böyle tarihi eserlerin halka açılması çok önemli. Ben çok önemsiyorum. Çünkü bazı eserler restore ediliyor ama kullanılmadığı için tekrar eski hallerine dönüyor. Burayı da kurtarmamız lazım. Yıllardır konuşuluyor ama şu ana kadar herhangi bir çalışma yapılmadı. En kısa sürede burayla ilgili bir çalışma yapılıp ve buranın Eminönü Tarihi Müzesi olarak hizmete açılmasını ben talep ediyorum.
İstanbul'da Bizans dönemine ait tarihi 1000 yıllık Acı Musluk Sokağı sarnıcı çöp ve hurda deposu haline gelmiş durumda. Eminönü'nde bulunan tarihi sarnıç harabe halde kurtarılmayı bekliyor.
Yıllardır bunun mücadelesini veriyoruz, atın buradan diye. Ama kimse kaldırmıyor, kimse ilgilenmiyor. Yani bundan sonra da kimse ilgilenmez.
Bizans Sarayı'nın bir parçası olan 1000 yıllık tarihi sarnıç çöplüğe döndü. İçler acısı hali görenleri şaşırttı.
Temizlenip bir defa restore edilmesi lazım. Pırıl pırıl yer. Dünyanın her neresinde var böyle yerler?
İstanbul'un en önemli turizm merkezlerinden tarihi yarımadadaki Acı Musluk Sokağı sarnıcı olarak bilinen ve birçok tarihçi tarafından Bizans dönemine ait Botaneiates Sarayı'nın bir bölümü olduğu düşünülen sarnıçın hurda ve kağıt toplayıcıları tarafından depo olarak kullanıldığı ortaya çıktı. Tarihi yarımadada bulunan tarihi sarnıç bakımsızlık ve ilgisizlik yüzünden adeta bir harabeye dönmüş durumda. Tarihi sarnıçın içi ve tarihi sarnıçın bulunduğu sokak neredeyse tamamen çöplerle dolu.
Görüntü çok kötü, yakışmıyor. Yani buraya biz esnafız burada. Herhangi bir şey bizim de buranın böyle restore edilmesini istiyoruz. Çünkü her türlü burada pislik var. Kimin girdiği, kimin çıktığı belli değil. Ya bu hiç yakışacak, buraya hiç yakışmıyor.
Burayı bu kağıt toplayıcıların deposu olarak kullanıyorlar. Yani bir an evvel toplatılmalı. Eğer bunlara yer tedarik edilmesi gerekiyorsa bir yer tedarik edilmeli. Burası bu şekilde kullanılmamalı. Ve içeriye akşamleyin giremezsiniz, yani ne olduğu belli değil.
Tarihi yapının etrafında herhangi bir güvenlik önlemi de yer almıyor. Tarihi sarnıcın kapısını açtığınızda içeride sizi çöpler karşılıyor.
Bu sarnıç günümüzde kağıt toplayıcıları tarafından bir depo olarak kullanılıyor. İçine kimin girip çıktığı belli değil. Zaten önünden belli oluyor. Önünden insanlar geçmeye korkuyor. İçine girmek ise ayrı bir tehlike. İçine girerseniz başınıza bir şey gelebilir.
Sarnıçın bulunduğu sokak yapılan ihbarlar sonrası temizlendi. Bir gün geçmeden sokaktaki kirlilik yeniden ortaya çıktı.
Bu tarz tarihi eserlerimizin korunup bir müze ya da sergi alanına dönüştürülmesi gerekiyor. Burası için de benim önerim var. Eminönü'nün tarihini anlatan bir müze yok maalesef. Burayı da kurtarmamız lazım. Yıllardır konuşuluyor ama şu ana kadar herhangi bir çalışma yapılmadı. En kısa sürede burayla ilgili bir çalışma yapılıp ve buranın Eminönü Tarihi Müzesi olarak hizmete açılmasını ben talep ediyorum.